Arkadaşlar yine yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün eskiden ben çok sıkı bir Kral Şakir hayranıydım. Bir sürü günümü Kral Şakir, okuma kitapları, Kral Şakir, Kral Şakir şeyleri. Hatta Kral Şakir'in yeni bölümleri gelecekmiş. Onları bekliyorum. Hala onları izleyeceğim.
Sinema.
Sinemalarına gittim. Hatta bizim televizyonumuzda 3 tane sineması var. Bütün sinema filmlerini de biliyorum.
Trump Tower'a şeye gitmiştik.
İzledim.
Müzikale.
Ve Kral Şakir gösterisine gittik.
Bilet almıştık. Evet.
Gösterilerine de gittik. Çok sıkı bir hayranıyım. Ve 4 tane peluşlarım var. Böyle kitaplarım var. Böyle ilk okuma kitaplarım var. İlkokula başlarken ben okumayı biliyordum. Ve Kral Şakir sayesinde o günler çok sıkı bir Kral Şakir hayranıydım. Ve bunlardan çok okuyordum. Ve okula başlamadan önce okumayı öğrendim. Ve bu sayede çok başarılarım oldu.
Hala okuma birincisisin.
Evet, hala okuma birincisiyim.
Sınıfın. Kitaplarını göster istersen.
Burada Güneş Kadın var. Ben çok seviyordum bunu. Geçelim. Bu arada arkadaşlar sayfaların bazıları böyle şey oluyor. Böyle böyle oluyor. Böyle şeyli oluyor.
Kuşe kağıt diyorlar ona.
Evet. Hatta bu da kuşe kağıtlı. Buna bakalım. Bakın bu da normal kağıtlı. Bak, hepsi böyle olabiliyor. Arkadaşlar bu arada hepsi bende yok. Yani
Biraz bunları hızlı geçelim mi?
reddedebilme sanatı. Kankalar takımı. Matematik ve penguenler. Necati'ye matematik öğretiyorlardı. Dinozor zamanı. Parayı öğreniyorum. Engelsiz çevre. Yolculuğa hazır mısın?
Hayır.
Afetten korkma.
Korkarım.
Okulda ilk günüm. Okulda ilk gün. Şimdi büyük kitaplarımızı göstereceğiz. Arkadaşlar eski kitapları ve yeni kitapları fark etmez. Ve birinci kitapları diye şaşırmayın. Yeni ve eski kitaplar öyle olabiliyor.
Bir iki tanesi de kayboldu değil mi? Aşağıda parkta. Okumaya götürmüştün, yırtmışlar.
Yok, o başka bir kitap. Bunları asla kaybetmedim.
O neydi?
Hiçbirisini.
Beyaz kanatlı vampir.
Evet.
Ha, beyaz kanatlı vampir. Evet.
Arkadaşlar bunu babam hediye olarak almıştı. Ay pardon, bunu babam alacaktı. Diğer kitabı da babam hediye olarak aldı. Aslında arkadaşlar bunları kısaca kısaca özetlemek için anlatmaya geçmek istiyorum. Burada mikrop avcılarında Mirket balık şeyini hazırlayıp mikropu yok etmişti. Ve burada da şeye dönüşmüşlerdi. Böyle özet geçeceğim bunları ben. Çok şey yapmayacağım. Burada da hayat kısa filler uçuyor diye bir şey var.
Bence sadece başlıklarını oku.
Macera devam ediyor. Bu ikinci kitapmış. Anlatsam film olur. Dürümler karışık. Bunu arıyordum. Macera devam ediyor. Muhteşem Dedektifler reklama çıkıyordu eskiden bende. Dostum bu çok havalı.
Çok bekledim seni yaz tatili.
Bu ilk aldığımız kitap Sinop'tan almıştık sanırım.
Evet. Sinop'tan almadık.
Sinop'tan mı almıştık?
Hayır hayır anne, biz seni pizza şeyinde bekliyorduk. Sonra sen bize kitap almaya gitmiştin. Seni beklemiştim.
He, Sema Anur Kırtasiye'den almış.
Onu hala unutmadım. Bunu komşularımız falan verdi.
Anne bir de Sare okuldayken biz birlikte Sare kitap almaya gitmiştik.
Bunu hangi dükkandan aldığımı hatırlamıyorum.
Ben de hatırlamıyorum.
Değil mi anne?
Bu da tek kişilik dev orkestra. Bu da birinci kitabı eskilerin. Yani ilk başta. Arkadaşlar şimdi üstlerimizi göstereceğim. Bakın burada üstlerim var. Daha da fazlası vardı. Elbisesi de vardı. Ama onları gösteremedim. Yani çok fazla, daha çok kıyafet vardı.
Onları çünkü ben kaldırdım kışlık diye.
Bardakları da vardı. Hatta hala Lego setleri var.
Lego setleri,
Hala onlardan var.
diş fırçaları, çadırımız vardı.
Diş fırçalarını çadırımız vardı ama artık çadırımızın da şeyleri kırılmıştı.
Hatta Kral Şakirli yara bandımız bile vardı.
Atmak zorunda kaldık. Evet. Ama onlar bitmişti arkadaşlar.
Kumbaralarımız vardı.
Kumbaram vardı.
Tokalarımız vardı.
Tokalar hala var ki.
Evet. Sare çok sıkı bir Kral Şakir hayranıydı. Kral Şakir'e ait ne varsa alıyorduk.
Hala da öyleyim.
Gösterilerine, müzikallerine, sinema filmlerine hepsine gitmiştik.
Arkadaşlar bu arada
Şimdi o kadar değil. Çok şükür.
ama hala o kadar olacak. Yeni filmini bekliyorum.
Evet, yeni filmine gideriz.
Yeni filmine gideceğiz.
Tamam.
Bu arada arkadaşlar bunların ne zaman ne zaman alındığını ve ne zaman şeylerini biliyorum. Ben uyusam da uyumasam da ne zaman alındığını çok iyi biliyorum.
Ve bunlar her gün Sare'nin yatağında.
Hiç de bırakmadığım şeyler. Bazen hepsine sarılıyorum. Dün ilk videomda Barbie oyuncağını göstermiştim. O da uyku tulumu olduğu için bugün onunla yattım aslında.
Tamam.
Yoksa bunları hep ben sarılıp yatıyorum.
Tamam. Merhaba.
<laughs> Burada da bir komiklik olsun.
<laughs> Merhaba. Merhaba size. Arkadaşlar. Saçlarıma bakın. Rengarenk saçlarım var.
Bunları direkt geçebilir miyiz artık? <laughs>
Tamam, videoyu da bitirebiliriz.
Arkadaşlar bu kadardı. Abone olup like atarsanız çok seviniriz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.